Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine sınavı kazandıran özel sorular ile beraber sizlerle olacağız. Çok önemli on tane soru çözeceğiz. on soruda sekiz doğru yapmanızı istiyorum. Lütfen iyi bir şekilde analiz edin, iyi bir şekilde konsantre olun. on soruda sekiz doğru yapalım. Hemen birinci sorudan başlayalım. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre haftada beş gün çalışılan bir iş yerinde birinci gün on saat, ikinci gün sekiz saat, üçüncü gün on saat, dördüncü gün on bir saat, beşinci gün x saat. Haftanın dört günü için günlük çalışma süreleri tabloda verilmiştir. Buna göre fazla çalışma sayılmaması için bir işçi beşinci gün kural olarak en fazla kaç saat çalıştırılabilir? iki, üç, dört, beş, altı. Cevap sizde arkadaşlar. Soruda fazla çalışma sayılmaması için sorulmuştur. Buna benzer sorular ÖSYM tarafından önceki senelerde sorulmuştu. Cevabı size bırakıyorum. Arkadaşlar cevaba bakalım. Cevabımız altı olacaktır. Çünkü fazla çalışma sayılmaması için maksimum çalışma süresi haftalık kırk beş saattir. kırk beş saatin üstüne çıkılınca fazla çalışma sayılıyor. Tabloya göre otuz dokuz saat çalışma olmuştur. beşinci gün altı saat daha çalışma olabilir. Bu anlama geliyor. Birinci sorumuzun cevabı E seçeneği. İkinci sorumuz. Aşağıda Türkiye'nin onayladığı bazı İLO sözleşmeleri yer almaktadır. Verilen sözleşme numaraları ve isimleriyle ilgili hangisi veya hangileri doğru verilmiştir? yüz seksen yedi İş Sağlığı ve Güvenliği Geliştirme Çerçeve Sözleşmesi, yüz altmış yedi İnşaat İşlerinde Güvenlik ve Sağlık Sözleşmesi, yüz elli beş İş Sağlığı ve Güvenli Çalışma Ortamına İlişkin Sözleşme. Arkadaşlar cevabı size bırakıyorum. ÖSYM önceki yıllarda sözleşme ve sözleşme numarasından sorular sordu. Arkadaşlar özellikle yüz elli beş nolu sözleşmeden sorular geldi. Bu sorunun cevabı sizce ne olabilir? Arkadaşlar cevaba bakıyoruz. Cevap hepsi. yüz seksen yedi İ S G Çerçeve Sözleşmesi, yüz altmış yedi İnşaat İ S G İnşaat Sözleşmesi, yüz elli beş bizim İ S G çalışma ortamına ilişkin sözleşmedir. Yani hepsi doğrudur. Üçüncü soru. Gebe veya emziren kadınların çalıştırma şartlarıyla emzirme odaları ve çocuk bakım yurtlarına dair yönetmeliğe göre kurulacak emzirme odası çalışma yerlerinden ayrı ve iş yerine en çok kaç metre uzaklıkta olabilir?
elli, seksen, yüz, yüz elli, iki yüz elli. Bu soru ÖSYM tarafından sorulmadı. Bana göre bu dönem veya diğer dönem mutlaka sorulacaktır arkadaşlar. İş yerinde kurulacak emzirme odası veya kreş arkadaşlar, iş yerine ait yurt veya kreş diyoruz. En çok kaç metre uzaklıkta olur? Cevapları alalım. Cevabımız iki yüz elli olacaktır saygıdeğer arkadaşlar. En çok iki yüz elli metre uzaklıkta olmalıdır. Dördüncü soru. Yukarıda yani yanda verilen taşıma halatı en çok yüz kilogramlı yük yüz kilogramlık yükleri kaldırabilmektedir. Maden işyerlerinde iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliğine göre taşıma halatı kafes arasındaki bağlayıcı parçaların maruz kalabilecekleri dinamik çarpma ve gerilmeler de hesaba katılmış olmak koşuluyla yapımda uygulanacak güvenlik değeri kafesin taşıyabileceği en çok statik yüke nazaran ne kadar olmalıdır? Cevap sizde arkadaşlar. Taşıma halatlarının kapasitesi ne kadar olmalıdır? Normalde bir katsayı vardı maden konusunda. yüz kilogram dediği için bunu nasıl hesaplıyoruz arkadaşlar? Cevabı size bırakıyorum. Arkadaşlar, taşıma halat katsayısı on iki idi. yüz kilogramlık bir yükü kaldırabilmek için halatımızın gücü bin iki yüz kilogramı kaldıracak güçte olmalı. Çünkü maden işyerleri tehlikelidir. Bu yüzden arkadaşlar bu da bir güvenlik önlemidir. yüz kilogramlık bir yükü taşıyabilecek halatın gücü bin iki yüz kilograma kadar çıkmalıdır. Cevap D seçeneği bin iki yüz olacaktır. Beşinci soru. Kimyasal maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmeliğe göre hangisine yüzde sıfır virgül bir yasak limiti uygulanmaz? Benzidin ve tuzları, dört aminodifenil ve tuzları, dört nitrodifenil, iki etoksietanol, iki naftilamin ve tuzları. Cevabı size bırakıyorum arkadaşlar. dört tane yasak maddemiz vardı. Sadece bilimsel deneylerde kullanılıyordu. Kullanılma yüzdesi de yüzde sıfır nokta birdi. Bunlara göre cevap hangisi değildir? Arkadaşlar, üç tuz artı nitrodifenil diye kodlamamız vardı. Dolayısıyla etoksi etanol yoktur. Bilginiz olsun. Altıncı soru. Metan, propan, bütan, L P G, asetilen, hava gazı ve hidrojen gibi yanıcı gazlardan kaynaklı yangının çıkması muhtemel yerlerde bir. Köpüklü. iki. Kuru kimyevi toz veya karbondioksitli. üç. Kuru metal tozlu. Söndürme cihazlarından hangileri bulundurulmalıdır? Arkadaşlar yangın tipi ve yangın söndürme cihazları ile alakalı bir soru. Gaz yangınlarını seçeneklerden hangisi veya hangileri söndürür? Arkadaşlar cevapları alalım hemen. Cevabımız yalnız iki olacaktır. Çünkü gaz yangınlarını kuru kimyevi toz veya karbondioksit söndürür yönetmeliğe göre. Cevap yalnız iki olacaktır. Yedinci soru. Çalışma ve sosyal güvenlik sorunları üzerine ulusal ve uluslararası bölge seminerleri düzenlemek ve düzenlenen seminerlere katılmak aşağıdaki hangi grubun göre görevleri arasındadır? İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü, İSKÜM, İşkur, Rehberlik ve Teftiş Başkanlığı, ÇASKEM. Cevabı size bırakıyorum. Eğitim düzenleme, seminer düzenleme, bunlar ile ilgili araştırmalar yapma hangi kurumun görevleridir arkadaşlar? Eski bin dokuz yüz altmışlarda kurulan bir kurum. İş Sağlığı ve Güvenliğinden daha önce de vardı bu kurum. Cevaplarınızı alalım arkadaşlar. Hocam eğitim ve seminer hizmetleri gördüğümüzde cevabımız ÇASKEM olacaktır. Yedinci sorumuzun cevabı E seçeneği. Arkadaşlar sekizinci soru. Aşağıdaki faaliyetlerden hangisi ekranlı araçlarla çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik kapsamına girer? Ev hizmetleri, balıkçı gemilerinde yapılan balıkçılık işleri, afet ve acil durum birimlerinin müdahale faaliyetleri, çalışan istihdam etmeksizin kendi nam ve hesabına mal üretim işleri, fabrika bakım merkezi, dikim evi ve benzeri iş yerleri hariç genel kolluk kuvvetleri faaliyetleri. Cevabı size bırakıyorum. Arkadaşlar cevabımız balıkçı gemileri olacaktır. Neden? Çünkü ekranlı araçlarla çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelik altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu'nun alt yönetmeliğidir. Dolayısıyla arkadaşlar ev hizmetleri, AFAD, kendi nam ve hesabına iş yapanlar ve kolluk kuvvetleri altı bin üç yüz otuz bir sayılı İ S G Kanunu'nda yer almıyor. Ama balıkçı gemileri yer alıyor. Bu yüzden arkadaşlar kapsam, kapsam dışı sorusu gibi bir soru. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Radyasyon güvenliği yönetmeliğine göre gerek görülen hallerde tıbbi tanı ve tedavi altındaki hastalara gönüllü ve bilinçli olmak koşuluyla yardım etmek isteyen veya hasta ziyareti için gelen kişilerin alacakları etkin doz tanı ve tedavi süresince kaç milisivi değerini aşamaz? on, yirmi üç, elli beş. Arkadaşlar bir kodlama yapmıştık. Tanı gördüğümüzde cevabımız ne olacaktı? Tanı Gördüğümüzde cevabımız ne olacaktı? Cevabı size bırakıyorum. Arkadaşlar tanı gördüğümüzde cevabımız beş misevi olacaktır. Cevap beş misevi. Saygıdeğer arkadaşlar, açıklama kısmında Google yorum linki bırakıyorum. Yorum yapmıyorsunuz e, veya yıldız notu eklemiyorsunuz ama yorum yapmanız veya yıldız notu eklemeniz bizim için çok kıymetlidir. Sizden rica ediyorum, açıklama kısmındaki linkten şirketimizin Google yorumuna yorum yapabilirseniz çok mutlu oluruz. onuncu ve son soruya geçiyorum. Basınçlı ekipmanlar yönetmeliği kapsamında alüminyum kaplarla ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Tavlanmış durumda temin edilir. Azami gerilme direnci maksimum üç yüz seksendir. Silindirik bölümün ve uçların gerçek et kalınlığı üç milimetreden az olamaz. Alaşımsız alüminyumdaki alüminyum miktarı en az yüzde doksan dokuz virgül beş olmalıdır. Alaşımlar azami çalışma sıcaklığında taneler arası korozyona yeterli direnci gösterir. Yanlış olan seçeneği sorduk. Cevabı size bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar cevabımız B seçeneği olacaktır. Çünkü alüminyumlarda üç yüz elli olacaktır. Azami gerilme direnci üç yüz elli olmalıdır. üç yüz seksen dediği için yanlıştır arkadaşlar. Cevap B seçeneği. Arkadaşlar kaç doğru yaptınız? Onda sekiz var mı? Varsa yorum kısmına yazabilir misiniz? Onda on veya onda dokuz var mı? Varsa yorum kısmına yazabilir misiniz? Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.